Hastayım, kimseyi istemiyorum.
Biziz ya. Fadik'le Mete.
Ha gelin gelin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Fatih, sen iyi misin? Bu ne hal?
Ya Fadik görmüyor musun? Çocuk acı çekiyor işte. Aşk acısı.
Yok canım, ne aşk acısı çekeceğim. Şeyden, akşamdan kalmayayım da.
Ya sen bizi mi yiyorsun? Sen ağzına içki sürmezsin ki.
Bu yaptığınız hiç olmadı Fatih. Bak bizi evliliğe özendirdiniz, şimdi siz boşanıyorsunuz.
Aman bizi bulaştırmayın da ne yapıyorsanız yapın.
Yaptık kardeşim yaptık. Aldık yüzüğümüzü gittik teklif için. Ama hanımefendi dedi ki yani arkadaşlarım bu haldeyken yapamam dedi. Yani bak şu yüzüğü, güzelim yüzüğü abi. Şöyle elini alıp bakmadı ya. Şöyle bak ya parmağına bir taksa ben her şeyi halledeceğim ya. İkna edeceğim ama yok.
O yüzüğü o parmağa takmak o kadar kolay değil Mete.
Niye? Taşıyamam diye mi korktun?
Ya bunu burada tartışmasak olmuyor mu? O yüzüğü ben saklarım Sami. Yüzüğü bana ver.
Olmaz. Yüzük taşıyıcısı benim mister Feridu.
Zamanı geldiğinde o yüzüğü ben takacağım Sami. Yüzüğü bana ver.
Zamanı gelene kadar yüzük bende kalacak mister Feridu.
My precious.
Fatih. Ne yapıyorsun lan?
Altın mı bu?
Evet yirmi dört ayar.
Ha. İyi güzel.
Fatih'ciğim sen iyi misin? Ne oluyor?
İyiyim.
Aa! Ne işiniz var sizin burada? Çocuğum hasta ayol benim. Hadi çabuk çıkın evinize, hadi hadi.
Ya Mukaddes teyze beni de mi kovuyorsun? Mete ben.
Meteciğim, ben bu evde Zeynep ve türevlerini istemiyorum artık.
Biz bugün buraya gerçekten sadece Fatih için geldik Mukaddes Hanım teyzeciğim.
Fatih'ciğim bu yer cücesi ne diyor yavrum? Hı? Sen hala bu çulsuzlarla görüşüyor musun çocuğum?
Ya yok anneciğim, ne görüşeceğim işte. Aramadan sormadan gelmişler. Hadi gidin.
Meteciğim, <laughs> sen istediğin zaman gelebilirsin yavrum.
Evet evet kankam kalabilir. Sen git.
Yürü Mete gidiyoruz. Hadi yürü gidiyoruz tamam hadi.
Hadi hadi yürü yürü. Yallah evinize. Yer cücesi şuna bak şuna. Yallah yürü.
Hmm. Fatih'ciğim bak ne diyeceğim.
Ne diyeceksin anneciğim?
Şu Mete'yle diyorum yavrum çok görüşmesen. Hayır yani iyi hoş çocuk da.
Çevresi kötü be yavrum. Sana zarar verecekler diye korkuyorum yani. Baksana almış yer cücesinin yanına çıkmış gelmiş ayol. Ya yeter ya. Yeter yani seni rahat bıraksınlar artık. Sen neler saçmalıyorsun Mukaddes? Fatih koskocaman adam. Kimlerle arkadaşlık edeceğini kendi bilir. Ay anneciğim siz ne diyorsunuz ya? Ben kendi çocuğumla konuşamaz mıyım?
Konuşursun.
Aslan oğlum benim. Tabii helal süt hem de. Allah'tan sütünü içtiği inekler bizim çiftliğin inekleri de ondan. Anneciğim yani siz de bana sataşmasanız var ya herhalde gününüz aymıyor. <laughs> Ben inekleri andım Mukaddes. Sen üstüne alınma.
Görüyor musun Fatih? Görüyor musun yavrum? Ben seni büyütene kadar yavrum nelere katlandım çocuğum. E hala da katlanıyorum.
Ben bir hava alacağım.
Nereye yavrum?
İnek falan deyince siz kır havası çekti.
Oğlum tamam git de yavrum. Şu çulsuz sürüsünü çocuğun peşine takma sakın ha. Oh.
Allah'ım ne oluyor bana ya?
Fatih Bey.
Lan sen de kimsin?
Günaydın Fatih Bey.
Lan yürü git iblis!
Ne oldu Fatih Bey?
Hayri?
Fatih Bey, siz benim kim olduğumu iyi bilirsiniz.
Exporters. Here, Bishop Killer. Fortes Fortors. Excuse There's no father. <laughs> Sorrow of coffee.
Fatih Bey efendim ben Mustafa. Benim kim olduğumu siz iyi bilirsiniz.
Gürgen mi bu?
Fatih Bey bir garip görünüyorsunuz efendim. Neyiniz var? İyi misiniz?
Al bunu yontarsın.
Efendim bu yontulmaz ki.
Şömineye atarsın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.